Hayat kurtarmanın mutluluğunu yaşamaya sizleri davet ediyoruz. Bağışladığınız kanlarla hayat bulacaktır. Kan bağışlayın.
Erdoğan abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol abi. Önemli de o. İlgisi koyun. Hadi abi.
Yaklaşık beş dakika buraya bastırmanız gerekli.
Bastırayım.
Hiç elinizi oradan çekmeyin.
Tamam.
Bu arada kanama dursun
Geçmiş olsun. Kan veriyorsunuz herhalde, kan bağışı kampanyası var.
Sağ ol. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Valla kan vermek çok güzel bir şey. Herkesi tavsiye ediyorum. Herkes kan versin. Kan vermek üç kişinin hayatını kurtarıyor. E, bu bir sorumluluk bilinci. Bu bilinci herkes taşıması lazım. Yani Kızılay buraya geldikçe, kaydoldukça onlar sizi zaten çağırıyor gün geldiğince üç ayda bir. üç ayda bir vermek güzel bir şey. Ben veriyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz neler söyleyeceksiniz Eyüp Bey?
Kan verme güzel bir şey. Sorumluluğunu bilir, sorumluluk yani bu.
Evet.
Gerçekten iyi bir şey yani. Yardımcı olmak, yardım etmek güzel bir şey, iyi bir şey bu.
Kan yapılamayan tek ilaçtır.
Her kişi kendini bilen Türk vatandaşı, her kişi gelip kanını versin.
Sadece on beş dakikanızı ayırın, kan bağışlayın, hayat kurtarın.
Hem vücut rahatlar, vücut da rahatlar.
Evet.
Siz değerli Keşanlı hepinizi kan bağışına davet ediyoruz.
İnsanlar da bari sorumluluğunu bilip diğer hastalara da yardımcı olurlar.
Peki. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. İnsanlar geliyor buraya kan almak için. Hafta sonu olduğu için tatil matil dinlemiyorlar, geliyorlar insanlar buraya yardımcı olsunlar diye.
Var mı bugün Keşan'a kan? Mail attık ama.
Arasana abi, şeyin geçmişten bir olsa ama.